Tabii farklı değerlendirme şekilleri de var. Şimdi bunlardan bir tanesinde yine benzer ama daha fazla faktör var. Mesela neye bakıyoruz? E, olumsuz duygu duruma bakıyoruz. Olumsuz duygu durum buna karşı duygusal e, stabillik, yani duygusal olarak belli bir durumda olabilme. Şimdi bazı insanlar e, dediğim gibi kaygı, depresyon, e, utanç, endişe, öfke, e, suçluluk ve bunların e, davranışsal e, şekillerine mesela kendine zarar verme gibi veya aşırı bağlılık gibi şeylere çok yatkındır. Şimdi demek ki buna bakıyoruz. Sonra baktığımız şey ne? Duygusal e, iniş çıkışlar. Yani bir kişi duygusal hayat deneyimlerinde ve bunları ifade edişinde, kendi yaşayışında ve bunu gösterişinde e, ortama göre, çevredeki değişikliğe göre ne kadar e, iniş çıkış yapıyor, aşırı mı yapıyor, az mı yapıyor? Bir diğeri kaygılı olma. Yani çok mu hızlı kaygılanıyor, genelde gergin mi, farklı farklı durumlarda böyle panik mi olur? O yüzden de hep böyle olayların olumsuz tarafına mı bakar? Gelecekteki olumsuz olasılıklara mı odaklanır? Bu bir diğer faktör. Ayrılma. Sevdiği insanlardan ayrılmayla ilgili veya onlar tarafından reddedilmeye ilgili duyulan korku ve bunun kişinin hayatını ne kadar etkilediği. Buna bakıyoruz. Ne kadar kendini bu alanda güvensiz hissediyor. Yani diğer insanların onu terk edeceğiyle ilgili. Boyun eğme. Şimdi normal olarak tabii insanlarla biraz önce söylediğim gibi uyumlu olmak iyi bir şeydir. Ama eğer kendi ihtiyaçlarınızı, kendi haklarınızı gözetemeyecek dereceyseniz o zaman bu bir kişilik sorunu haline gelebilir. Saldırganlık, yani sürekli sık olan öfke ve bir şekilde en basit şeylere hızlı şekilde karşılık verme, kincilik ve hiçbir şeyin altında kalmama tarzı bir yaklaşım kişilik bozukluğu belirtilerinden bir tanesi. Bir diğeri takılma. Yani bir davranışı yapıyorsunuz, bir duygu davranışı gösteriyorsunuz ama bu artık geçti, yani orada işlevsel olması bitti, etkin olması bitti. Ona rağmen devam ediyorsunuz, oraya takılıyorsunuz. Bu bir kişilik bozukluğu belirtisi olabilir. Bir diğeri duyguların kısıtlı olması. Şimdi bazı insanlarda duyguları kısıtlı. Yani olumsuz da çok yok, olumlu da çok yok. Bu bir kişilik bozukluğu belirtisi. Ee, sosyal olarak içe çekilme, insanlarla ilişki kurmama, yakın ilişki kuramama bir kişilik bozukluğu belirtisi. Ee, ve özellikle de romantik ilişkilerden, yani gerçek yakın ilişkilerden kaçınma. Bu bir e, kişilik bozukluğu belirtisi. Biz buna çok dikkat ediyoruz. Yani kişilik yapısı, kendi kimlik gelişimi iyi olan, sağlam olan e, ve olumlu olan insanlar yakın ilişki kurabilirler. Hem arkadaşlık olarak hem de romantik ilişki olarak ve cinsellik olarak. Bunda sorun yaşayan insanlarda bir kişilik bozukluğu olup olmadığını inceliyoruz. Hayattan zevk alamama, genel olarak depresiflik, hızlı depresyona girme, hızlı olumsuz şeyler alma. Bunlar hep E, şüphecilik. Şüphecilik e, diğer insanlardan olumsuz şeyler bekleme, onların yaptığı davranışlara böyle niyetlerini okuma, e, bir şekilde insanların sadakatiyle ilgili, güveniyle ilgili devamlı şüpheleri olma ve kendisinin işte diğer insanlar tarafından bir şekilde olumsuz davranışlara uğradığını düşünme bir kişilik bozukluğu belirtisi olabilir. Ve yine bunu olan insanlarda bazılarında kendilerine aşırı bir önem verme, kendilerini diğer insanlardan yukarıya koyma, devamlı bir özel muamele bekleme, diğer insanlara karşı bir böyle nasırlaşmış yani bir katı tutum, onlarla ilgilenmeme şeklinde bir kişilik bozukluğu belirtisi var. Tabii manipülatif olma, yani bir şekilde diğer insanları idare etme, onları kontrol etmeye çalışma. Bunun için çeşitli iyi davranma, işte onların gönlünü almaya çalışma. Ama buradaki tek amaç sizin bir hedefe ulaşmak için o kişiyi idare etmeniz. Bu bir kişilik bozukluğu belirtisi. Hilekarlık bir kişilik bozukluğu belirtisi. Grandiyozite, yani böbürlenme, kendini aşırı yüksek görme, diğerlerinden daha büyük hakları olduğunu düşünme, devamlı dikkat çekmeye çalışma ve empati hissetmeme, böyle nasırlaşmış çok sert bir insan olma. Bunların hepsi kişilik bozukluğu belirtileri ama bit- bitmiyor. Gördüğünüz gibi çok fazla kişilik bozukluğu belirtisi var. Çünkü kişilik bozuklukları çok fazla. Şimdi biraz sonra saydığımızda göreceksiniz yani e, pek çok kişilik bozukluğu var. Bir başka kişilik bozukluğu belirtisi e, sorumsuzluk, dürtüsellik, dürtülerini kontrol edememe, bir hedefe uzun sürede e, e, yatırım yapamama, planlarını devamlı değiştirme, o andaki duruma göre hızlı karar verme, davranışlarının sonuçlarını görememe, stres altındayken davranışlarını iyi kontrol edememe, e, aşırı dikkatin çok hızlı dağılması, devamlı e, etraftaki şeylerden ötürü odaklanamama, herhangi bir işi uzun süre amaca yönelik götürememe, plan yapamama, işleri bitirememe, aşırı risk alma. Bunların hepsi kişilik bozukluğu belirtileri olabilir. Rigid, katı bir mükemmeliyetçilik, yani her şeyin sorunsuz olması gerektiğine inanma, her şeyin mükemmel olması gerektiğine inanma, diğer insanlara devamlı bir şekilde suç arama, eksik arama, onların performansını devamlı eleştirme, her şeyin çok böyle bütün detayların doğru olduğunu görmek için bütünü kaçırma, devamlı bu detaylara odaklanıldığı için olayın genelini artık yani önemli taraflarını görememe, bunlar hep kişilik bozukluğu belirtileri olabiliyor. Bunun dışında bazı kişilik bozukluklarında alışılmadık inançlar, alışılmadık deneyimler, böyle egzantrik, yani çok garip, böyle e, alışılmadık görüntü, davranış, konuşma, e, inançlar, e, düşünceler olabiliyor. Bazılarında bir şekilde e, Hislerde, duygularda da ve algılarda da sorun oluyor. Mesela ne yapıyorlar? Ee, ve uyku uyanıklık arasında oluyorlar. Sanki böyle bir trans halinde gibi oluyorlar. Düşünceleri kontrol ediyormuş gibi hissediyorlar. Veya bir şekilde böyle işte sanki kendi vücudunda değilmiş gibi, sanki içinde oldukları yer gerçek değilmiş gibi hisleri de bazen kişilik bozukluğu olan kişilerden e, belirti olarak dinleyebiliyoruz ve aradığımızda da bunları bulabiliyoruz.